Evet, maç başlıyor. Murat, orta sahaya geç.
Tamam.
Halil, sen de defansa geç.
Yeter artık ya. Şşş, Berat, ben nerede oynayacağım?
Geç lan sen de kaleye.
Niye hep ben kaleye geçiyorum ya?
Sen bu ayakkabılarla ancak kalede oynarsın. Aç orta, aç orta orta. Geldim yanına. Ya nasıl kalecilik yapıyorsun? Şu damacana bile senden daha iyi kalecilik yapar. Çık lan kaleden. Damacana senden daha iyi. Damacana senden daha iyi.
Selamünaleyküm beyler. Ben tek, siz hepiniz. Üçte biter.
Dosta kardeşe aileme dokunma, tsunami gibi döneriz. Kara kire bulanıyor bu sabah. Daha yeni başlıyor gölgeler suretlere dönüyor çukurdan.
Nasıl kalecisin?
Sen on tane damacana alıyorsun. Sonra o damacanaları sokak hayvanlarına dağıtıyorsun.